Sayın Başbakan, Hanımefendi, Sayın Vali, Sayın İstanbul Belediye Başkanı, Sayın Üsküdar Belediye Başkanı ve kıymetli Cemil Meriç dostları, organizasyonda emeği olan biri olarak e, zamanın biraz cömertçe kullanıldığını biliyorum ve sabrınızı, tahammülünüzü zorlamak istemiyorum. Ancak bir Fransız siyaset bilimci, gençler radikal olur der. Çünkü muhafaza edecekleri bir geçmişleri yoktur ve fakat kazanacakları geniş bir gelecek vardır der. Yaşlılarsa muhafazakar olurlar. Çünkü muhafaza etmeleri gereken geniş bir geçmiş, uzun bir geçmişleri vardır. Fakat kazanacakları bir gelecekleri yoktur. Orta yaşlılarsa liberal olurlar. Çünkü muhafaza etmeleri gereken bir miktar geçmiş, kazanmaları gereken bir miktar gelecek vardır der. Hakikaten genç cumhuriyetin aydınları olarak yelpazenin ister sağında ister solunda yer alalım. Hemen hemen hepimiz muhafaza etmemiz gereken bir geçmiş olduğunu ancak orta yaşlardan sonra fark ediyoruz. Ee, kırk altı yaşında biri olarak, e, sinni kemali biraz geçmiş biri olarak, e, Türkiye şartlarında erken yaşlanmış biri olarak, e, Türkiye'de düşünmenin hakikaten pahalı bir şey olduğunu biliyorum. E, eğer ziyaretçilerin önemli bir kısmı e, sergiden önce salona girdiler. Belki sergiyi gezenler de fark etmemiş olabilirler. Fakat bir kitaba özellikle çıkışta da e, bakabilirsiniz.
Ee, sol tarafta, girişte sol tarafta bir İbn Haldun'un Pirizade tercümesi göreceksiniz. Ee, o tercümeyi Ümit Hanım'ın evinde Cemil Meriç'in Osmanlıca kitaplarını e, bu sergi için tetkik ederken e, keşfediverdim. Yani Ümit Hanım'la birlikte keşfettik diyebilirim. E, benim Bir Mabet İşçisi kitabımın önemli bir kısmı Cemil Meriç'in İbn Haldun tetkiklerine ayrılmıştır. E, Cemil Meriç hakikaten ömrünün önemli bir kısmını İbn Haldun'a adamıştır. Sebebi bir Marksisttir. Fransız solu, Fransız Marksistleri İbn Haldun'u çok önemserler. E, sosyoloji biraz Fransız bilimidir. E, Cemil Meriç de biraz da Hilmi Ziya Ülken'in bir intihalini ortaya çıkardığından ötürü İbn Haldun'la özel olarak ilgilenir. bin dokuz yüz kırk dört üzerinde yazıyor El Aziz Lisesi muallimlerinden Cemil Meriç diye. bin dokuz yüz kırk dörtte satın almış. Aldığı o İbn Haldun Pirizade tercümesi belli ki ucuza almış, sahaf kazıklamış kendisini. Çünkü iki forması e, kitabın basılmamış. E, onu tek tek görmenizi, dokunmanızı isterim. Cemil Meriç yirmi altı yirmi yedi yaşında bir genç olarak oradaki sekiz on sayfayı Osmanlıca olarak eliyle sağlam bir nüshadan istinsah ederek doldurmuş. Ve kitabın giriş bölümünde yine e, yakından görebilseydiniz keşke, Fransızca İbn Haldun tercümelerinden notlar, e, Hilmi Ziya Ülken'le ilgili notlar, Arapça İbn Haldun'la ilgili Annan diye bir Arap e, fikir adamının, tarihçinin kitabından notlar. Çok daha önemlisi biliyorsunuz İbn Haldun'un e, kısmı Sadis diye bilinen altıncı bölümü Ahmet Cevdet Paşa tarafından tercüme edilmiştir. Ve e, mütedahil birbirine geçen kısımlar vardır. Cemil Meriç elindeki Pirizade tercümesinin kenarına tek tek Ahmet Cevdet Paşa'nın notlarını elleriyle yazmıştır. Şimdi yirmi altı yirmi yedi yaşında Elazığ'da komünist olduğu için eşine öğretmenlik verilmeyen, iki çocuğunu da orada kaybediyor Cemil Meriç. Ee, ölü doğuyorlar. Ee, ve eşine görev verilmediği gibi kendisinin de stajyer öğretmen olduğu için asil öğretmen yapmıyorlar. Tabii geçinemediği için istifa ediyor. İyi ki istifa ediyor. Çünkü o istifa sayesinde bir Balzac e, tercümelerine sahip oluyoruz. Geçimini temin etmek için Ankara Caddesi'nin bezirganlarına tercümeler yapıyor. Şimdi Türkiye'de düşünmek pahalı bir şeydir dedim. E, bedel, bedeli büyüktür.
E, Türkiye'yi en çok kim temsil eder diye sorsalar, acaba Nazım Hikmet'tir diyebilir miyiz? Bence hayır. Çünkü Nazım Hikmet'in Türkiye'ye ilişkin bir cevabı vardır. Peki Necip Fazıl'dır diyebilir miyiz? Yine hayır. Çünkü Necip Fazıl'ın da bir cevabı vardır. Tuttuğu muhkem bir yer vardır. Fakat Cemil Meriç, Türkiye'ye karşı, Türkiye hakkında, Türkiye'nin kimliği hakkında kesin bir cevabın sahibi değildir. Araf'tadır, iki aradadır. Hem bir taraf Avrupa'ya, batıya bakmaktadır. Ama bir tarafıyla da mirasını, Osmanlı mirasını terk etmeyi istememektedir. Ülkenin, bu ülkenin bu kimlik krizinden dolayı Cemil Meriç hakikaten nefes alıp verebileceğimiz bir oksijen odasıydı. Müsaadenizle sözlerime son vermeden önce kendi felsefi duruşuma, kendi tanımlarıma göre üç terimi açıklamak, açık kılmak, açıklığa getirmek istiyorum. Cemil Meriç'le dün bir televizyon programında Cemil Meriç hem Doğu'yu hem Batı'yı biliyordu. Cemil Meriç'i okuyup anlamak için ne gibi bir birikim sahibi olmak lazım, hangi kitapları okumak lazım türünden bir sualle muhatap olmuştum. Dedim ki hiçbir birikime sahip olmaya gerek yok. Tıpkı Kur'an-ı Kerim gibi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e muhatap olmak için hiçbir bilgi birikimine gerek yoktur. Sadece yine Kur'an'ın tabiriyle bir kalb-i selim, yani hüzünlü bir kalp yeterlidir. Biraz acı çekmek, biraz yüksek düşünce ve yüksek sanat için duyarlı olmak, Cemil Meriç'i anlamak için bence yeterli bir başlangıç noktasıdır. Bilgiye değil, duyarlılığa ihtiyaç vardır. Açıklayacağım üç kavram şunlar. Biri şöhret, biri itibar, biri haysiyet. Şöhret, halkın kişiye verdiği değerdir. Kalabalıkların verdiği değerdir. İtibar, seçkinlerin bir kişiye verdiği değerdir.
Ve fakat ikisi de verildiği gibi geri alınabilir. Yani şöhret de itibar da kaybedilebilir. Hatta ben zaman zaman ben meşhur değil ama muteber bir adamım derim. Fakat itibar da şöhret de kaybedilebilir. Üçüncü kavramım haysiyet. Haysiyet kişinin kendi kendine verdiği değerdir. Kendinde bulduğu değerdir. Başkaları tarafından verilmediği için kaybedilmez. Cemil Meriç'in bizlere öğretebileceği zannediyorum en anlamlı mesaj, şöhreti ve itibarı değil, haysiyeti önemsemek. Meşhur ve muteber bir fikir adamı olmaktansa haysiyet sahibi bir mütefekkir olmayı tercih etmektir. Zaten insan kendi kendine değer verirse, kendindeki değeri bulursa, zannediyorum kendine değer veren başkaları da, yani diğer haysiyet sahipleri de o şahsa itibar edeceklerdir. Zannediyorum bizlerin Cemil Meriç'e itibar etmemizin sebebi onun haysiyetli duruşunu, duruşunda kendimizden bir parça buluyor olmamızdır diye düşünüyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Ve bizden sonra üç büyük dostu Cemil Meriç'in Fikret Kızıltuğ, Ruhi Ayangil ve Memduh Cumhur bize mini bir konser verecekler. Onları da sahneye böylelikle davet ediyorum.